Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bugün hem kasaba tanıtım videosu hem de şeker kamışı farmımızı tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle yeni kostümü göstererek oyuna başlamak istiyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir aşağı ineceğim. Ve şeker kamışı farmımızın dışarıdan nasıl göründüğünü göstereceğim. Bu arada kasabamızı baya baya bir büyüttük. Alan aldık. Burası bir önceki videoda yaptığımız şeker kamışı farmı. Biliyorsunuz 3 katlı ama küçük bir yer. Burası ise devasal. Şu alt katı benim, şu kat benim, bir de şu kat benim. Bir de şurası benim. Şu 3 kat Ender Kral'ın. Arkadaşlar burası komple şeker kamışı farmı. Şöyle arkaya doğru gidiyor. Şöyle. Sohbeti kapatalım. Arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Bugün hem şeker kamışlarımızı kıracağız hem de kasaba tanıtım videosu çekeceğiz. İlk öncelikle şeker kamışlarını kırarak başlıyoruz. Yukarı doğru çıkalım. Bu katı komple kırdık. Bir üst kata bakalım. Evet, buranın yarısı kırılık değil. Hemen. Zaten çok hızlı kırılıyor. Siz bu arada çapayla da kırabilirsiniz. Benim çapam yapmak da istemediğim için ben kılıçla kırıyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Böyle direkt bodozlama. Şu anlık sadece bir yerden bu kadar, pardon bir yerden değil. Niye bu kadar az çıkıyor? Üstüme gelmiyor lan hiçbiri. Allah Allah. Hiçbiri üstüme gelmedi. Birazı buradaymış. Devam edelim. Kaça koyuyoruz? Şimdi kırmaya devam edelim. Sanırım aşağı düşüyor. Umarım düşmemiştir ya. Gidip bakacağım. Burada var mı? Peki son kez daha bakayım. Yok. Aşağıda mı?
Neyse, yukarı doğru çıkamıyorum. Çıkalım yukarı doğru. Ulan çok çıktık. Heh, burası bizim de, evet. Şimdi evet, burayı komple kırdıktan sonra yani bu katı ve aşağı katı. Ha, bu arada biraz daha bir chest daha şeye koydum. Sandığa koydum. Bu kadar şeker kamışı elde ediyoruz. Tabii bunlar tekrar büyüyecek. Büyüdüklerinde tekrar şey yapacağız, keseceğiz. Şimdi bir T Türkler Krallığı. Aa, çürük et düşüyor lan. O, iyi ki geldim ama üstümde yer yok. O zaman üstümdekileri satalım. Şeker kamışı. Geri gel. Evet. Oo, şeker kamışlarından 70 geldi. Çok iyi. Evet. Neyse. Şeker uğraşamayacağım. Şunu da satalım marketten. Uğraşamayacağım inşallah. Şimdi şu an 1.6K paramız var. Bir tane de netherite göğüslüğümüz var arkadaşlar. Şuraya gidip kıracağım. Ender nereye gitti ya? Neyse. Burası zaten kısa sürer. Niye böyle az geliyor ya? Kafayı yiyeceğim ha. Arkadaşlar bileniniz varsa yorumlarda söylesin.
Şuraya göre buradan daha fazla geliyor ya arkadaşlar. Cidden mi? Oradan hiç gelmedi ya bu sefer. Çok saçma. Bir sıkıntı var da. <coughs> Yanlışlıkla hepsini kırabiliyorum bazen. Koyuyorum. Bu arada arkadaşlar, kasabamızdaki markete gelmek isterseniz şöyle yan çizgi T span Osmanlı İmparatorluğu 2.0 yazarak kasabamıza gelebilirsiniz şu şekilde. Şimdi şu şeker kamışlarını kıralım. Bir üst katımız daha var. Orayı da Allah düşüyordum. Çok hemen şurayı da. Ne? Elmas satan MSG 35 tanesine 425 akçe elmas satan MSG. Ha, aynen kanka. 35 tanesi 425 akçe zaten. Kazıkçı ya. Zaten 20 tanesini 1000 akçeye satıyor. Tanesi 60'tan sayarsak 612, 20 tanesi 1200 ediyor. Adam 32 tane elmasa 400 akçe söylüyor. Biz ona sat desek satmaz. Neyse. Şimdi şu sohbeti vallahi var ya, kapatınca geliyor gelen rahatlık. Arkadaşlar toplam şeker kamışımı gösteriyorum. 2 günde sadece bu arada. Oyuna iki kere girdikten çıktıktan sonra olan şeker kamışı. Birincisi bu. İkincisi de şöyle fullleyecek mi? Yok, fullemedim. Bu chest'imde var mı? Neyse boşver, chest'imde yoktur büyük ihtimalle. Bunların hepsini satacağım.
Bakalım kaç para gelecek. Toplu bir şekilde satamayacağım ama yani sonuçta her türlü belli olacak. Hemen şu sohbeti açmam lazım. Marketten satacağım için. Market, yan çizgi market. Tarım basıyorum. Kaç para? 105 akçe geldi. Sadece o kadardan. Çok iyi fiyat arkadaşlar. Cidden çok iyi fiyat. Çok iyi fiyat. Sizin de yapmanızı öneririm. Şimdi bir 105 akçe daha. Ne bekliyorum market? Allah! Yanlış yere gelip duruyorum. Heh. Bir 105 akçe daha arkadaşlar. Şimdi buradan da bir 30 akçe falan gelir herhalde. Evet. Market. Bu arada şeker kamışı farmında gerçekten çok iyi para var. Aynen, buradan da bir 30 akçe geldi. 1.8K, hatta bir akçe yazalım şuradan. 1891, yani 1.9K akçemiz var. Hatta hemen şuradan bir şeyler daha satalım. Bunu satayım. Hızlı satılabilecek olan bir şey var mı? Şunu ikisini. Başka ne satabilirim? Dur şunları bir satalım. Market. Mob bunlar. Hop hop. Lan oğlum biraz daha para lazım. Ne satabiliriz? Bunlar satılıyor mu? Bak bugün 1.9K'ya tamamlamam lazım. Bekle. Çek. Bakalım 10 akçe atacaklar mı? Şimdi akçemiz, bakıyoruz akçemize. Şu an 3 akçe daha olsa, hatta ben onu nasıl bulacağımızı biliyorum. T-spawn Göktürkler Krallığına gidiyoruz. Oradan çürük et düşecek dedi. Düşen çürük et satıyoruz. 3 TL gelir zaten. Bir stekten gelir herhalde 3 TL. Sonra 1.9K paramız var. Evet, satacağım. 1.9K'ya tamamlayamazsam olmaz. Tamam. Şimdi büyük ihtimalle tamamlayacağım.
Evet. Lan hadi artık ya. 1 dolar mı? Lan 3.64'lük mü istiyorsun gerçekten? 64 şimdi. 64'e yakın. Evet. Bir, ikinci 64 tamamlarsak. Hadi. Şunu tamamlayalım hadi ya. Gelir herhalde ya. Sattım 1.9K'ya tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Şöyle evimize dönelim. Tamı tamına akçe yazalım. 1902 akçemiz var arkadaşlar. Baya güzel bir para kazandık yani. İyi oldu. Her şey bu şeker kamışı farmları sayesinde. Sizin yapmanızı da çok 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 fazla öneriyorum. Yani net yapın. Bir dakika, bloklardan satılan ne var? Mesela bu madem satılmıyor niye buraya koyuyorsunuz yani? Hiçbir şey satılmıyor. Tarım, tahıl, tarım ne ya? Yemekler satılmıyor. Olan oha, ne kadar yüksek fiyata satılıyor arkadaşlar. Burada ne var satabileceğim? Bir şey yok, satamam. Tamam. Şimdi kasabayı tanıtayım. Bakın. 1000 akçe falan alıyorlar oğlum ya. Çok iyi. Arkadaşlar buralara doğru. Evet. Buralara doğru kasabayı bayağı bir geliştirdik. Bu arada buraya ağaçlar falan yaptık. Ender Kral kilitli. Evet. Ender Kral kilitlemiş yine. Buraya özellikle de şu kısım zaten bizim. Buraya doğru büyüttük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı geniş oldu yani. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeterli. 1.9K para yaptık. Girdiğimizde 1.6K vardı. 300 lira kazandık yani. Hepsini toplarsak. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.